Çanakkale AK Parti birinci sıra milletvekili adayı Bülent Turan'ın seçim kampanyasına destek amaçlı düzenlenecek futbol şenliğinde buluşuyoruz. Çanakkale Dardanel Spor Tesisleri çok farklı bir etkinliğe ev sahipliği yapacak. Herkes bu karşılaşmayı konuşacak. Önce Türkiye Görme Engelliler Çanakkale Şubesi Spor Kulübü ile Bülent Turan'ın davetiyle şehrimize gelecek Rıdvan Dilmen, Engin İpekoğlu, Oğuz Çetin, Bülent Korkmaz ve Rüştü Reçber'den oluşan ünlüler takımı golbol karşılaşması yapacak. Ardından nefesler tutulacak ve ünlüler takımına karşı Bülent Turan liderliğinde Çanakkale karması gösteri maçı yapacak. Hazır mısın Çanakkale? Bu bir ilk. Eski milli futbolcular, ünlü yorumcular ve teknik direktörler bu maçta Çanakkale'de buluşacak, yer yerinden oynayacak. Bu muhteşem karşılaşma yirmi dört Mayıs Pazar günü saat on beşten itibaren Ton T V ekranlarından canlı olarak yayınlanacak. Bu şölene tüm halkımız davetlidir.